Çok mu asıldı be Sezgin?
Evet.
<laughs> Ya koçum benim be.
Yok ya.
Oğlum kamış indirdi. Koş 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 koş. Kofan olmuş artık Sezgin.
Evet.
Ah koçum benim be. Adamsın be. Şuraya bak hey yavrum hey. Bravo.
Evet dostlar, 20 Kasım Cuma. Saat 5'e geliyor. Lüferler burada. Herkese rast gelsin. Canlı canlı. Kamışı indirirlerken ya birini temizlemeden bir tane geliyor. Nasıl iş bu böyle ya?
Ne bileyim ben, arka arkaya patladı bunlar be ya.
Patlatıyor Haydar abi. Basıyor.
Atıyorum ben.
Basıyor.
Baba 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 baba. Şşt. Taktırma taktırma.
Bak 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 bak. Yem sardalya sardalya. 21 Kasım Cumartesi. Defne yaprağı. Bir adet. Rast gelsin.
Abi. Sezgin.
Abi.
Ne yaptın sen be ya?
Abi.
Balık tuttun mu?
Birkaç tane var abi ya.
Aa, hadi bakalım. Göster bakalım.
Abi şu anda.
Ufak mı?
Bak böyle şeyde. Böyle var. Bu boyda var.
Ha. Kaç tane bunlar hep?
Bilmiyorum abi, sayıyoruz işte. Bakacağız. Bu var.
Ya oğlum bunlar çok kocaman ya.
Ondan sonra abi bu var. Bayağı bir. Bir tane böyle çinekop var. Şöyle.
Çinekop mu?
Evet.
Anam nasıl çinekopmuş öyle?
Böyle bir tane defne yaprağımız var abi şu boyda.
Ah. Yaprak mı?
Bir tane de böyle kaba lüfer geliyor burada. Öyle işte.
Aa, iyi maşallah. İyiymiş be ya.
Gidiyoruz abi işte.
Ara sıra denk geliyor yani.
Oluyor abi yani. Koşturan buluyor. Öyle işte hani koşturmak lazım.
Ya iyi tamam. Tamam o zaman ya.
Bugün soğuk deyip peteğin başında oturmayla olmuyor.
Eyvallah tabii canım.
Koşturacaksın abi. Sürekli koşturacaksın.
Aynen aynen koşturacaksın. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım o zaman rast gelsin sana.
Sağ ol abi, sağ ol.
Hadi görüşürüz. Hadi bakalım cümlemize inşallah.